Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli izleyenlerimiz, hepinize selamlarımı, saygılarımı, muhabbetlerimi arz ediyorum. Cenab-ı Allah kazançlarınıza feyiz bereket, hanelerinize huzur saadet, evlatlarınıza mutlu yuvalar nasip eylesin diyor. Oruç meselesine devam edeceğiz. Çünkü eğer teferruatıyla ve akılda kalacak şekilde anlatmaz isek vazifemizi tam yapmış olmayız. Hani bazıları vardır diyoruz, hasta olmadığı halde hastalık icat ederek orucu yemenin yolunu arıyor ki ben onun hikayesini biraz sonra anlatacağım. Bazıları da hasta, bilhassa yaşlılar, dedelerimiz, ninelerimiz, bazen annelerimiz, babalarımız oruç tutmaya öyle alışmış, öyle tuta gelmiş ki ben ölsem orucumu yemem diyor. Bu davranış da doğru değil. Hakikaten vücudun mevcut durumu oruç tutmaya müsait değilse, değerli yaşlılarımız, değerli hastalarımız, siz de hem kendinizi hem de çoluk çocuğunuzu zor duruma sokmayın. Hakikaten kendini bilen uzman, ibadetin değerini bilen doktorlar, artık senin yemen lazım. Yoksa bak böbrekleri felaket olur, e, tansiyondan dolayı felç geçirebilirsin deme noktasına gelmişse artık fazla ne yapmamak lazım? Israr etmemek, yemek lazım. Onu artık daha da tutamayacağı için fidyesini verecek. Dedik ki bazıları da e, oruca mani bir hastalığı olmadığı halde bir bahane uydurmaya çalışır. İşte midem rahatsız da biraz şey yapıyorum. Ben televizyonda izledim, üzüldüm. Diyor ki benim bir tek hapım var, onun için onu içmem lazım, onun için ben oruç tutamıyorum diyor. Kardeşim, sabahleyin içeceğin hapı sahurda içersin, mesele kalmaz. Sor doktora, ikisinin arasında bir saat, bir buçuk saat vakit var. İlla bir mazeret uydurmak da doğru değil. Ne dedik hikayemiz? Adamın birinin aksi bir çocuğu varmış.
Gel derse gider, git derse gelir, otur derse kalkar, kalk derse otururmuş. Bir gün beraberce bu oğluyla beraber hayvanların üzerine unu yüklemişler, yollarına devam edip giderken yolları bir nehire uğramış. Nehirde hayvanın geçeceği köprü yok. Sadece yayaların geçebileceği bir köprü yapılmış. Babası oğluna demiş ki evladım bu köprü yayaya müsait, ben geçeyim, sen de hayvanımızla ırmaktan geç, nehirden geç, karşıda buluşuruz. Tamam mı? Adam tam köprünün üstündeyken bakmış ki hayvanın üzerindeki un yıkılmak üzere, devrilmek üzere. Demiş ki bizim oğlan aksi. Şimdi bu yükü düzelt dersem kaldırır suyun içine döker. Ben diyeyim ki kaldır da suyun içine dök diyeyim, o düzeltsin, tersini yapsın demiş. Evladım yükü kaldır, unu da suyun içerisine dök deyince, baba şimdiye kadar hiçbir sözünü tutmamıştım ama bu sefer tutayım demiş, unu suyun içerisine dökmüş. Ben bu hikayeyi niye anlattım? Birçok gencimiz, bazı kardeşlerimiz, bazı vatandaşlarımız doktora giderler. Doktor der ki aman ha bu tütün mamulünü içme. Bu sana zarar, ciğerlerini perişan eder, damarlarını daraltır, kanser yapar. Doktorun yasaklamasına rağmen içmeye devam eder. Alkol vücuda zararlıdır. Bilhassa hamile hanımlar sakın alkol almasın, çocuğuna zarar verir. Ama düğündür, dernektir vesaire diye doktor yasağına bakılmaz. Ne zaman doktor sen oruç tutamazsın derse, ha doktor şimdi ben senin sözünü tutayım diye o adamın aksi çocuğu gibi başka yanlış alışkanlıklarda doktor sözü tutmayan bazı kardeşlerimiz oruç yasağı söz konusu olunca hemen doktor sözü tutmaya kalkıyorlar. Bunun da doğru olmadığını iletmeyi vazife biliyorum. Efendim Anadolu'muzda kitapla alakası olmayan bir yanlış inanış daha var. Nedir o? Oruçluyken hastalanırsan, evet, iğne batırılıp da duymayacak kadar hasta olmalısın ki orucunu açabilesin. Yoksa açarsan kefaret gerekir. Hayır, böyle değil. İnsan orucu tutmakta zorlanırsa, başı dönerse, tansiyon hissederse, başka şey hissederse, şekerinin düştüğünü hissederse, illa kendisini zorlamasına gerek yok. Orucunu açar, gününe gün kaza eder. Bir başka kardeşimiz de vücuduna bakıyor, sıhhatine bakıyor. Baştan sona tutam, tutmakta güçlük çekiyorum. Ama bir gün tutup bir gün yiyebilirim, bir gün tutup bir gün yiyebilirim diyorsa, bir gün tutar, bir gün yer, bir gün tutar, bir gün yer. Ramazan bitince on beş gün borcu vardır, onu da ara vererek kaza eder.
Demek ki gücümüzü kullanacağız. Ama gücün üstüne çıkıp da sıhhati tehlikeye sokmayacağız. Cenab-ı Allah seferi iseniz orucu da yiyebilirsiniz diyor ama devamında bir şey söylüyor. Ve en tasumu hayrul lekum. Eğer seferde olduğunuz halde oruç tutarsanız bu sizin için daha hayırlıdır. Demek ki o bir ruhsattır, kullanmasak daha iyi. Bazı kardeşlerimiz de Ramazan gelince cami seçmeye başlarlar. En hızlı teravih nerede kılınıyor diye. İki sene teravih kılamadık biliyorsunuz. Camiler, cemaatler yasaktı. Şimdi var. Evet, hızlı kılınması gerekir. Diğer namazlar gibi değil ama sıhhatini alt üst edecek şekilde, namazı bozacak şekilde hızlı kıldıran kişilerin, hocaların camilerine gitmeyin. Namazın sıhhati önemlidir. Makul vakitlerde, orta bir derecede namazı kıldıran kişileri tercih edin, camileri tercih edin. Tembih etmek istediğim bir başka konu daha var. Bazı kardeşlerimiz, bazı gençlerimiz yapmasalar iyi ama orucu tutup namazı kılmıyorlar. Teravihe de gidiyor, yatsıyı kılıyor ama gitmeden evvel üç rekat akşam namazının farzını bile kılmıyor. Peki, orucu tutup da namazı kılmayan gençlere, insanlara nasıl yaklaşmalıyız, nasıl davranmalıyız? Bu sorunun cevabı iki yanlış bir doğrudan ibaret. İki yanlış nedir? Evladım, gencim, komşum, delikanlım, sen ki namazı kılmıyorsun, boşuna orucu da tutma. Bu yanlışın biri. İkinci yanlış, tamam tamam sen orucu tutuyorsun ya, Allah razı olsun, namazı kılmasan da olur. Bu da yanlış. Doğru olan ne? Allah senden razı olsun. Bak ne güzel orucunu tutuyorsun. Bir de bunun yanına namazı ilave etsen, akşam yerine yattığında, yatağına yattığında bir farzı değil, altı farzı yerine getirmiş olarak yatacaksın. Gel, oruç gibi bir zahmetli ibadeti yerine getirmişken, namaz gibi günde beş vakti bile bir saat tutan farz ibadetin, dinin direği olan namazı ihmal etme diyelim. Tuttuğu oruçtan hareket ederek tut, yıkılmadığı namazı da ilave etmesini isterim. İşte doğru olan bu. Devamında kan aldırmanın oruca bir zararı olmadığını da söylemek istiyorum. Birisi ne kan verirsek onun orucu bozulur. Çünkü vücuduna bir şey girmiştir. Ama kan aldırmışsa bozulmaz. Bu nefes darlığını açmak için kullanılan havalar, fısfıslar orucu bozmaz. Hata ile unutmanın farkını size anlatmak istiyorum.
Unutarak ye, yeme içme orucu bozmaz. Bunu bilmeyen kimse yok. Ama hata ile bir şey yutulursa oruç bozulur. Ne gibi hocam? Abdestimizi alıyoruz. Efendim oruçlu olduğumuzda aklımızda ağzımıza su alırken istemeyerek boğazımızdan içeriye kaçtı. Oruç bozulur mu? Bozulur. altmış bir kefaret gerekir mi? Hayır. Gününe gün kaza gerekir. Çünkü kasıt yok. Ama kasıt olmasa bile vücuda bir şey girdi ve yutuldu. Bu hata da olsa orucu bozar ama kefaret gerekmez. Oruçlu olduğunu unutursa ona hiçbir şey gerekmez, ne kadar yemiş olursa olsun. Efendim, sahuru erken yedi. Saat birde ikide yedi, yattı. Gece bir uyandı ki susamış. Veya acıktı, bir şeyler daha yemek istiyor. E niyet etmişti. Erken saatlerde oruca başladığını söylemişti. İmsaka kadar yeniden yiyip içebilir mi? Yeniden yiyip içebilir. Hiçbir sakıncası yok. Akşamdan da niyet etse, gecenin erken saatlerinde de niyet etse, imsak dediğimiz vakte kadar yeniden yiyip içebilir, varsa ilacını kullanabilir. Kur'an'a karşı bizim vazifelerimiz nedir? Bizi de sultanlaştırabilir mi? Ramazan bizi nasıl sultanlaştıracak? Kur'an'a karşı vazifelerimiz başlı başına bir ders olmasına rağmen kısaca geçmek istiyorum. Okumayı bilmiyorsak okumaya başlamamız lazım. Okumayı biliyor isek manasını anlamaya başlamamız lazım. Manasını biliyor öğrenmişsek uygulamaya başlamamız lazım. Uygularken ihlaslı olmak mecburiyetindeyiz. Yalnız Allah için yapmak mecburiyetindeyiz. İhlaslılar dahi çok büyük tehlike üzerindedir buyuruyor Efendimiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Çünkü nefis ve şeytan insanın peşini bırakmıyor. Ana noktaya gelmek istiyorum, altını çizmek istiyorum. Kur'an Ramazan'da indiği için onu on bir ayın sultanı yapmış. Bizim de gözümüzden içeri girer, beynimizde yer alır, kalbimizde yer alırsa bizi de sultanlaştırır. Öyleyse Kur'an'a karşı vazifelerimizi gözden geçirelim. Cenab-ı Allah ayet-i kerimede "Femen şehide minkum felyesumhu." Kim Ramazan ayını görürse o ayın tamamını oruçlu geçirsin buyurmuş. Neye bağlamış? Ramazan hilalini görmeye bağlamış. Hani bazıları ne diyor hatırlarsanız? Ya bu Ramazan bazen kısa güne geliyor, bazen uzun güne geliyor. Kışın bir meşakkati var, yazın bir meşakkati var. Şunu Eylül ayına sabitlesek olmaz mı? Olmaz.
Çünkü o Ramazan'ı görmeye bağlı, ayı görmeye bağlı. Bir. İki, her sene on gün evvel gelerek bütün seneyi dolaşarak ne yapıyor? Senenin bütün aylarını ve günlerini Ramazanlaştırıyor ve şereflendiriyor. İkincisi de dünya Müslümanları arasında adaleti temin ediyor. Eğer belli bir tarihe sabitlenseydi, Güney kutbundakiler devamlı yazın tutarken Kuzey kutbundakiler kışın ya da aksi olacaktı. Kısa günlerde tutanlar hep kısa günlerde tutacaktı kuzeyde. Uzun günlerde tutanlar hep uzun günlerde tutacaktı. Biz Allah'a Allah'lık öğretmekten vazgeçelim de Allah'ın verdiği emirleri riayet ederek emre uygun olarak yerine getirmeye gayret edelim. Ramazan bütün seneyi dolaşacak. Her sene on gün evvel gelecek. Olduğu gibi Ramazan ayının geldiği zaman orucumuzu tutalım. Bunda bir meşakkat de yok. Cenab-ı Allah başka ayet-i kerimede buyuruyor. Yuridu biku bikumul yusra ve la yuridu bikumul usr. Allah size kolaylık tanır, güçlük tanımaz. Boşuna işi zora koşmayın veya zormuş gibi davranmayın. Yeni yeni formüller icat edip Ramazan'ı bir yere bağlayalım, namazı üç vakte indirelim demeyin. Efendimiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da yessiru ve la tuassiru, beşşiru ve la tuneffiru buyurmuş. Kolaylaştırın, güçleştirmeyin, müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Ama nasıl kolaylaştırılacak? Ölçüye riayet edilerek kolaylaştırılacak. Efendim gelin şu Ramazan'da gündüz bir bardak suya izin verelim, bir sigaraya izin verelim desek belki tutanların sayısı da artacak, artacak. Biz ibadeti kolaylaştırmış mı olacağız, tamamen ortadan kaldırmış mı olacağız? İbadetin aslına dokunmadan kolaylık yollarını anlatmaya çalışacağız. İşte seferdeyseniz başka gün tutabilirsiniz, hastaysanız fidye verebilirsiniz. Eğer hastalık ömür boyu devam edecekse, kolaylıklar yine dinin içerisinde olmalıdır. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Bakara suresinin devam eden ayetlerinde ve izâ se'eleke ibâdî anni fe inni garîb. Kullarım sana benden sorarlarsa ben onlara çok yakınım. Ne zaman yakın olur Allah? Başka bir ifadeyle kul Allah'ına ne zaman yakın olur? Allah'ın emirlerini harfiyle, harfiyen yerine getirirse, evet, peygamberin sünnetini harfiyle yerine getirmeye gayret ederse, kul hakkından kaçınırsa, kalp kırmaktan kaçınırsa, elbette kul Allah'ına yaklaşmış olur.
Efendim, Ramazan'da bilmemiz gereken bir başka husus da uhille lekum leylete siyamu errafatu ila nisaikum. Ramazan gecelerinde eşlerin birbirleriyle beraber olmaları helal kılınmıştır diyor Cenab-ı Allah. Niye bu ayeti göndermiş? Bazıları Ramazan'da eşlerin birbirleriyle beraber olmalarını haram zannettiği için, günah zannettiği için böyle bir terke gitmişler. Cenab-ı Allah diyor ki helaldir, bunu da bilesiniz diyor. Hele devamında hunne libasun lekum ve entum libasun lehunne. Kadınlar erkekler için bir elbise, erkekler de kadınlar için bir elbise konumundadır buyurarak birbirinize yardımcı olun, ibadetlerinizi yerine getirin, Allah'ın cennetinde de beraber olun diye bize adres gösteriyor. Ne dersiniz cennet konusunda Yunus'u dinleyelim mi? İlahi cennet evine girenlerden eyle bizi. Yarın onda cemalini görenlerden eyle bizi. Mahşerde halk ola hayran, çok yürekler ola püryan, arşın gölgesinde seyran edenlerden eyle bizi. Ya Hayyu ya Kayyumu Samet, ihsanına yoktur adet. Firdevs cennetinde ebed kalanlardan eyle bizi. Şu dünyanın cefası çok, kimi aç gezer, kimi tok. Şol mizanda sevabı çok, gelenlerden eyle bizi. Amin dediğinizi duyar gibiyim. Bakma dünyanın varına, düşüp hak daim hak yoluna. Beratını sağ eline alanlardan eyle bizi. Yunus devam ediyor. Müminlere rahmet ola, münafıklar mahrum kala. Yunus sen de doğru yola varanlardan eyle bizi. Bu oruçlar, teravihler, namazlar bizi dürüstlüğe, doğruluğa, yardımlaşmaya, insanlara hizmet etmekten zevk alır hale getirmeli ki cennete de ulaşabilelim. Hayatı Ramazan olanın ölümü bayram olur demişler. Ramazanınız Ramazan olsun, cennetiniz cennet olsun, umduklarınız gerçekleşsin, korktuklarınızdan kurtulasınız diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum efendim.